Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. İlk önce size karakterlerimi tanıtayım. 22 tane savaşçım var. Bir tanesi Shelly. İlk oyuna girdiğimizde Shelly'yi herkese veriyor arkadaşlar. Özel gücü süper fişek. Öbür savaşçımı tanıtayım hemen. Nita. Bu da kupa yolu ödülü. Shelly'den sonra geliyor arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Colt Haydut var bende. Bir de normal Colt var arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Bu da kupa yolu.
Brawn and beauty.
Onun özel gücü mermi fırtınası arkadaşlar ve bir tane aksesuarı var. Hızlı dolum, Colt anında 2 mermi doldurur. Maç başına kullanım hakkı 3. Yani şarjörü azalınca hemen ona tıklayınca şarjörü hemen doluyor arkadaşlar. Şimdi buna geçtik. Burada kupa yolu ödülü arkadaşlar. Bunun özel gücü buldozer. Bunun da aksesuarı var. Bunun da 1500 puan iyileşir. Maç başına kullanım hakkı 3'tür arkadaşlar. Bunun iki tane kıyafeti var arkadaşlar. Bu kendisinin orijinal. Bu da dükkanda bedava verilen bir kıyafet. Jessie'yi tanıtayım arkadaşlar. Ben de iki tane Jessie var. Bu da bedava geldi arkadaşlar. Kırmızı ejderha Jessie. Bu da normal Jessie arkadaşlar. Bu da kupa yolu ödülü. Bunun özel gücü kule. Arkadaşlar, şu yanındaki küçük böyle kule var. O özel gücü. Onun aksesuarı yok arkadaşlar. Şimdi Brock'a geçtik. Brock da kupa yolu ödülü arkadaşlar. Bunun özel gücü roket yağmuru. Dynamike'e geçelim. Dynamike atıcı, yani kupa yolu bu da. Bunun aksesuarı var arkadaşlar. Dynamike öfkeli bir şekilde döner ve etrafına bir sürü dinamit fırlatır. Her dinamitin düşmanlara 700 hasar verir. Maç başına kullanım hakkı 3. Arkadaşlar, bir kere kullandım, ben sevmedim ama siz sevebilirsiniz. Özel gücü de fıçı bomba. Normal büyük bombalar oluyor arkadaşlar. O bombalardan. Şimdi Bo'ya geldik. Bo kupa yolu arkadaşlar. Özel gücü tilki avı. Bir tane bomba var arkadaşlar. Böyle üçlü, mesela üçlüyü atıyor arkadaşlar. Sonra insan, yani karakter, yani savaşçı gelince de onu patlatıyor. Şimdi tilki geldi. Bu da kupa yolu arkadaşlar. Bunun özel gücü bomba kafa. Kafasını çıkarıp savaşçıları patlatıyor.
Geldik Rico. Arkadaşlar bu da kupa yolu ödülü. Bunun özel gücü de hasar arttırıcı. Yani şu altındaki bir tane bir şey var. Böyle. Onun içine onu atıyorsunuz arkadaşlar. İçine girdiği zaman silah da güçleniyor, kendisi de güçleniyor.
Hashtag loser.
Arkadaşlar Emzi yeni aldım. Bu da kupa yolu ödülü. Bunun özel gücü korkunç karizma. Yani bu spreyle vuruyor arkadaşlar. Özel gücü de yuvarlak bir çember şeklinde bir şey yapıyor. Sonra da insanları yavaşlatıyor ve insanları kolayca öldürebiliyoruz. <laughs> Şimdi El Primo'ya geldik arkadaşlar.
El Primo!
Ağır siklet Ender. Özel gücü güreş atlayışı arkadaşlar. Aksesuarı var. Hemen aksesuarını okuyoruz. El Primo ulaşabildiği en yakın düşmanı yakalar ve tepe takla döndürür. Maç başına kupa güç hakkı kazanır. Şimdi Berli'ye geldik arkadaşlar.
I'm ready to serve.
Berli'de de bende 3 tane kara kıyafet var arkadaşlar.
Bottoms up.
Dükkandan aldım.
Awfully sorry.
Bunu 30 verdim sanıyorsam veya 80.
You've been served. This one's on the house.
Bunu da 30 vermiştim galiba.
This one's on the house.
Böyle atıcı Ender. Bunların özel gücü de son siparişler.
This one's on the house. I'm ready to serve.
Yani bir atıyorlar arkadaşlar.
You've been served.
Bir sürü elindeki şişelerden geliyor.
New customers. I'm ready to serve. This one's on the house.
Arkadaşlar normal Belli böyle. Bu normal iksir atıyor.
Awfully sorry.
Bu da altın belli. Bu da büyücü belli arkadaşlar.
This one's on the house.
Büyü atıyor.
Wow, that sucks.
Poco'ya geldik. Poco destek. Ender. Bunun özel gücü de bir daha. Yani arkadaşlar özel gücünü kullan. Mesela adamı vurduğunuz zaman, düşmanı vurduğunuz zaman, düşman size vurduğu zaman sizin canınız azalırken özel gücünü kullanırsanız can arttırıyor size. Buna bakalım şimdi. Poco düşmanlara zarar veren ses dalgaları gönderir. Süper özelliğini hem Poco'yu hem de takım arkadaşlarını yollar. Rosa Ender arkadaşlar.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Bunun özel gücü güçlü de darbeler. Böyle arkadaşlar. Bununkini de okuyorum. Bu boksör botanik arenaya kök salıp düşmanlarına dersini verir. Süper özelliğiyle kendini çok sağlam bir bitkisel zırhla koruma altına alır arkadaşlar. Rico'ya geldik. Keskin nişancı Süper Ender. Bunun özel gücü hileli atış.
Bu aynı kod gibi arkadaşlar ama kod daha iyi. Bir kod duvarlardan seken bir dizi mermi ateşler. Süper saldırısı hedefleri de delen daha uzun menzilli mermilerdir. Deli'ye geldik arkadaşlar. Deli ağır siklet süper ender. Bunun özel gücü fıçıyla yuvarlanma. Tavşan Penny, yani Penny. Keskin nişancı, süper ender. Bunun özel gücü de yaşlı topçu. Şu yanındaki büyük bir top var arkadaşlar. Onu çimlerin arasına koyduğunuz zaman adamlara patlatıyor tek tek. Hemen özel şeyini okuyalım. Penny bir altın kesesi ateşler. Hedefine ve hedefinin arkasındaki herkese zarar verir. Süper özelliğiyle de havan tarzında bir top yerleştirir.
Your best is my worst.
Kel, süper ender. Arkadaşlar bunun özel gücü de hortum. Özel gücünü kullandığınızda böyle dönüyor hortum gibi. Hemen bunun özel şeyini okuyalım. Kel kazmasını bumerang gibi fırlatır. Süper saldırısı ise arabasıyla çılgınca dönüp etrafındaki düşmanlara zarar verir.
<laughs> I got plenty more where that came from.
Jackie ağır siklet, süper ender. Bunun özel gücü arkadaşlar delikli sürpriz. Arkadaşlar özel şeyini okuyorum hemen size. Jackie kaya matkabıyla çevredeki alanı parçalar. Yakındaki düşmanlara hasar verir. Süper özelliği de yakınlardaki düşmanları kendine çekip tozu boğmasını sağlar. Arkadaşlar mesela bu Jackie normalde böyle yolu delen inşaat araçları var arkadaşlar. Ondan yolu deliyor mesela. Düşmana vuruyor arkadaşlar mesela. Düşman ölüyor. Özel gücü de özel gücünü kullandığınızda böyle oluyor arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Böyle kendine doğru çekiyor arkadaşlar. Sonra da normal vuruşunu yapıyor. Adam ölüyor arkadaşlar. Şimdi geldik Pam'e.
Not tough enough.
Pam. Destek destansı. Bunun özel gücü anne öpücüğü. Yani şu tamirat gibi olan tamirat öpücüğü deniyor.
Don't be crying. Nothing to salvage.
Özel şeyini okuyayım arkadaşlar. Pam nişan almadan ateş eder ve hedeflerini şarapnel parçalarıyla vurur. Süper özelliği hem kendisini hem de takım arkadaşını iyileştirir. Arkadaşlar. Geldik Frank'e. Frank ağır siklet destansı.
Bu sarsıcı vuruş arkadaşlar. Özel gücü. Özel gücünü kullandığınızda adamı vuruyorsunuz. Özel güç olunca da özel güçle de vurunca arkadaşlar o böyle tırsıyor, böyle donuyor arkadaşlar. Sonra da normal vuruşunu bir vuruyor arkadaşlar. Sonra da adam ölüyor. Yani düşman. Arkadaşlar bende şu an 22 tane karakter var. 37 karakterin arasında. Bana Piper, Bibi, Bea, Nani, Mortis, Tara, gene Max, Mr. P, Sprout, Spike, Crow, Leon, Sandy, Gale çıkarsa çok mutlu olurum. Hepsi çıkarsa yani. Ben şu an 8260 kupayım arkadaşlar. Profilime bakalım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta beni takip etmek istiyorsanız, yani arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız burada ID'm var benim. U2LLGQY arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada alt rengi var. Alt rengine basınca mesela atalım sarı yapıyoruz. Sarıya bastığınızda adınız rengi sarı oluyor arkadaşlar. Bakın en solda köşede Efecan Baba 34. Ben mor yapmak istiyorum. Mor yakışıyor. Berkay diye birisi oynuyormuş. Arkadaşlar bizim kulübümüz var. Katılmak isteyen katılabilir. Kulübümüzün adı sadece Pro. Hepsi büyük arkadaşlar. 64.556 kupayım. Yani komple. Mermi işareti var arkadaşlar. 11 kişi. Hemen Brawl Pass'ımı anlatıyorum. Brawl Pass'ta arkadaşlar şey neydi arkadaşlar? Jeton var arkadaşlar. Onları biriktirdiğiniz zaman şurada mesela altın, büyük kutu, mega kutu, savaşçı büyütme, yani savaşçıyı yükseltme. Onları alabiliyorsunuz. Ben şimdi 57'deyim arkadaşlar. Az bir şey kaldı. 650. Ama benimki şimdi 544. Maç yapalım biraz. Yani savaş yapalım. Savaş yapalım. Bir karakter seçelim. En seçtim arkadaşlar.
So overpowered.
Hemen bir savaş yapıyoruz.
Did someone here unfollow me?
Arkadaşlar biraz donabilir. Tamam, orada bit var arkadaşlar, gördüm. Bit öldürdüm arkadaşlar, güzel. Aslında onun adı 8 bit. Arkadaşlar özel gücünü anlatıyorum, bakın. Arkadaşlar en böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kişi daha öldürdüm. Şu an çok iyi gidiyorum.
Gotta get rid of that smell.
Şu an 4 tane yüküm var arkadaşlar. Arkadaşlar şu yukarıdaki mesela 6 tane enerji veya 7-8 tane enerji onlara yükleniyor. Yükünüz fazlaysa adamı kolayca öldürebilirsiniz. Mesela benimki 7 idi, adamın 4'tü. Düşmanın yani. Düşmanın 4'tü. Bak hemen öldürdüm. Şimdi benimki 9 arkadaşlar. Hemen öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Bunu da aldım arkadaşlar. Bakalım kaç kupa aldık. Birinci oldum arkadaşlar. Güzel. 10 kupa aldım.
Look at me! Not from that angle.
Arkadaşlar jeton ödülü vermedi. Ama rütbe skoru yükseldi. 10'a arttı.
I'm only here for the trophies.
Toplama kupaları 8270 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar olmazsa sırasıyla gidelim savaşçılarla. İlk önce Shelly ile başlayayım arkadaşlar.
Let's go get him.
Başlıyorum. Shelly güzel bir savaşçı arkadaşlar. Tamam, şimdi savaşa gidelim. Arkadaşlar şu aksesuara böyle. Çok güzel. Arkadaşlar şu Frank'ten uzak duralım. Bizi her an öldürebilir. Bu size anlattığım karakter arkadaşlar. Frank. Arkadaşlar bu yükleri illa toplamanız lazım. Veya toplamak istemiyorsanız toplamanız da gerekiyor. Ama bence toplasanız iyi olur. Çünkü belki adamın yükü çoktur. Mesela 6 diyelim. Sizinki 1 diyelim. Adam sizi öldürür hemen. Mesela benimki 4 ya. Ben şu an Frank'i öldürebilir miyim? Yok. Öldüremem. Öldürürüm. Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar özel gücümü de kullandım. Koşuyorum şu an. Arkadaşlar şu an kaçıyorum. Canım çok az kaldı. Frank'teki yük 2 arkadaşlar ama çok iyi oynadım. Evet, çok iyi vuruyorum. Evet. Evet. Oley arkadaşlar. Canı çok azdı. Bir vurdu. Şu an yüküm 6 oldu. Çok iyi arkadaşlar. Aa, Bibi geldi arkadaşlar. Bu da sopalı bir Bibi. Bakın arkadaşlar nasıl vuruyor. Çok güzel. Bir yandan güzel, bir yandan kötü. Yok, yok, yok. Vur. Arkadaşlar o canı çok azdı. O özel gücümü kullanmasaydım var ya arkadaşlar. Ama üzüldüm ya. Üzüldüm. Neyse. Arkadaşlar.
Dudu Baba diye bir arkadaşım var. Onunla oynayacağız şimdi. Ama bilmiyorum gelir mi? Şimdi İtalya oynuyoruz. Nita. Tam da bu görevli arkadaşlar. 3 maç yapınca arkadaşlar 100 tane jeton veriyor. O yüzden çok iyi oynamanız lazım. Arkadaşlar en iyisi kaçın çünkü bunlar beni öldürüyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şimdi oha, bir öldürdüm arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar şu kellesini almadan hemen almalıyım. Evet, güzel. Arkadaşlar insanlara kaptırmayın böyle her şeyi. Evet. Arkadaşlar bunun aksesuarı da böyle Jackie gibi böyle yolu deliyor. Hemen göstereyim size bak. Böyle. Mesela bir karakter geliyor önünüze, savaşçı. Onun yanına ayınız geldiği zaman oraya bir tıklayacaksınız. Sonra da adam ölecek. Şu an benim ayım öldü. Bak, şu an arkadaşımın yani savaşçının bir tane ayısı geldi. Arkadaşlar ölmemek için zor duruyorum. Arkadaşlar öldüm ya. Ama yine de güzel oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç kazandım. Hemen bir artı aldım. Ben de sonra oynayacağım arkadaşlar. Videodan sonra. Bakalım kaç kupa olmuşuz. Hemen bakalım. 8283 güzel arkadaşlar. Arkadaşlar 8300 kupada sonraki hedef güç puanlarını hangi savaşçının alacağını sen seçersin. Yani yükseltmek için. Şimdi de Colt'a geldik arkadaşlar.
That's gotta hurt. Too pretty for pain.
Haydut veya normal Colt.
Nice headshot.
Hangisini seçersiniz?
Check out my headshot.
Hatta ben sırasıyla gitmek istemiyorum. Hemen bir maçta Penny ile oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Penny de böyle vuruyor. Ama şu bir karakter var arkadaşlar. Dikkat edin, çok vuruyor. Arkadaşlar bir vuruyor arkadaşlar. Canının yarısını alıyor arkadaşlar. Yani çok kötü. Oyun oynuyorum.
Şimdi arkadaşlar hala savaşıyorum. Arkadaşlar bir öldürdü hemen geçiyor. Ben kaçmam lazım. Özel gücünü açacağım arkadaşlar. O burayı öldürsün. Ben de şuradaki boyu öldüreyim. Öldü mü? Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Beni sevmeyi unutmayın, yani bizi sevmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.